Galatasaray'ın transfer gündemindeki Yves Bissouma'nın transferi, Sarı Kırmızılılar için iptal olmuştu. Rıdvan Dilmen D E N B I S S U M A bombası, kulüp, oyuncunun muhtemel fiziksel problemlerinden endişe duydu ve bu durum sürecin imzaya engel oldu. Bu olayın ardından eski Fenerbahçe futbolcusu Rıdvan Dilmen özel bir televizyon kanalında yaptığı açıklamalarda, duyduğum kadarıyla Fenerbahçe Bissouma'yı almak üzereymiş ifadelerini kullandı. F E N E R B A H Ç E N I N son T R A S F E R I Kerem A K T Ü R K O yumuşak G L U. Benfica, Kerem Aktürkoğlu'nun Fenerbahçe'ye transfer olduğunu açıkladı. Benfica'nın internet sitesi üzerinden yapılan açıklamada transferin mali detayları paylaşıldı. Buna göre Fenerbahçe, Benfica'ya yirmi iki nokta beş milyon euro bonservis ödeyecek. Ek olarak anlaşmada iki nokta beş milyon euroluk bonuslar yer alacak.